Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız bir Temmuz haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Bu da gelmek istedi, onu da alalım. İmparator, değnek şövalyesi, kupa üçlüsü, para sekizlisi, şeytan kartı, şuradan kupa kralı, aziz kartı, kılıç şövalyesi, değnek dörtlüsü, değnek prensi ve ölüm kartı gözüküyor mu? Şöyle yapsam gözükecek galiba. Bu kartta kendini atınca almak istedim. Demek ki bir şeyin bittiğini söylüyor size. O yüzden gelmek istemiş galiba. Evet, benim sevgili değerli yay burçlarım, bu hafta e, böyle çok hırslı, çok inatçı, çok aksi başlayacağınız gözüküyor. Bir şeylerde e, yani istediğimi koparırım. Burnunuz düşse yerden almayacağınız bir türlü. Böyle bir havalarda olacağınız gözüküyor. Aslında bir eylem yapacaksınız aniden ama yine de sanki burnum düşse yerden almam dediğiniz, böyle istediğiniz bir şeyleri yapma, hırs peşinde koşma, biraz inat etme, asilik yapma gibi durumundasınız. Ama işte dediğim gibi biri çağırsa birinden belki eylem bekliyorsunuz da trip atıyorsunuz. Belki de koşa koşa gideceğiniz bir de hikayeniz var. Aslında mutlu olmak istiyorsunuz. Aslında istediğiniz şeyleri gerçekleştirmek istiyorsunuz. Hatta söz, yüzük, nişan, evlilik bir kutlama kartıdır. Yani bir şeylerin sonucunun mutlu bitmesini istiyorsunuz. Oradan bana bir haber gelse ben koşa koşa gideceğim, tutkularımla gideceğim. Ve o kişiyi hayatıma almak istiyorum, mutlu olmak istiyorum dediğiniz bir şey var. Belki de e, bu bir ilişki değildir de iş konusudur. Birinden iş haberi bekliyorsunuzdur da çok kızmışsınızdır. Artık bir an önce gelsin bu haber diye sinirlenmiş, öfkelenmiş, e, biraz da böyle Hani artık bir an önce olsun dediğiniz, sabırsızlandığınız bir şey var gibi gözüküyor. Hani bir şeyler sonuca ulaşsın artık. Çok emek verdik, çok çabaladık. Artık şu tutkularımın aşkına veya tutkularımın istediğim, arzuladığım işe kavuşayım. Belki de bir projedir, bilemiyorum. Çok istiyorsunuz, çok böyle öyle öyle böyle değil. Acayip bir hırs yapmışsınız. Çok inatçı, çok asi, çok böyle çok tutkulu, böyle dört elle sarılacağınız ya bir ilişki ya bir iş ya da böyle bir nasıl desem bir eğitim, belki de bir kariyer fırsatı, kendinizi büyütmek, böyle bir şey var. Yani Oğlak Burcu'nu biliyorsunuz, Oğlak Burcu hırslı demektir. İmparator da böyle asice e, bir patron koltuğuna, yani bu koltuğa oturmak istiyorum diye hırs yapacağınız bir durumunuz olacak gözüküyor ama iyi yapacaksınız. O koltuğa da oturacağınız gözüküyor. Çabalarınız boşa gitmeyecek. Kutlama, bakın kutlama kartı çıkmış zaten. Aşkla yaptığınız her şeyi hayatınıza alacağınız gözüküyor. Belki aşkınız, dediğim gibi, belki de aklınızdan geçirdiğiniz her neyse. Bir yudum su alacağım. <coughs> Evet, bu hafta bir de çok aşırı duygusal olacağınız bir hafta. Böyle o kadar duygusalsınız ki, yani çok çalkantılı bir duygular içerisindesin aslında. Aslında bir haber mi bekliyorsun? Bir kısmet, sanki bir kısmeti görmezden geliyorsun. Bir kısmet var ama görmek istemiyorsun gibi. Ama biri, yanındaki biri bu kısmeti görmenize yardım edeceği gözüküyor. Ya yurt dışı bağlantılı bir arkadaşınız, bir işiniz, bir ilişkiniz varsa onunla belki konuşacaksınız veya da sizin yaşça büyüktür, kültür farklılığı vardır. Böyle sanki o kişiyle konuşup da bir çözüm yolu bulacağınız gözüküyor hayatınızla ilgili bir sorunları o kişiyle konuştuktan sonra hayatınızda bir çeki düzen vereceğiniz gözüküyor. Bir dengeye geleceğiniz gözüküyor. Bu bir baba figürü olabilir, patron, patron gibi olabilir. Hani size bir öğüt verebilir işinizde veya ilişkinizde. Bir erkek figürü var, size destek sağlayacak. Size aslında size bir anahtar verecek. Bir çözüm yolunu bulacak. O anahtarla siz o çözüm yolunu bulacağınız gözüküyor. Ve tabii ki biraz da bu çözüm yolunu bulunca galiba gidip had bildirmeyi düşünüyorsunuz. <laughs> Biraz kavga enerjisinde, biraz öfke enerjisindesiniz ama o haddi bildirdikten sonra bir güzel rahatlayıp hayatınıza sanki bir çeki düzen verip yeniden bir aile kartı çıkmış. Ailenize sanki bir had bildiriyorsunuz. Ya ilişkinizdeki, hani birlikteliğinizdeki bir e, had bildirmedir. Hani kendi yaşınıza göre belki de yaşınız çok gençtir. Annenize babanıza bir had bildiriyorsunuzdur. Ben ilişkimi almak istiyorum, evlenmek istiyorum ve o kişiyi hayatımda istiyorum. Siz ne kadar karşı gelirseniz gelin, karşı koyarsanız koyun, ben o ilişkiyi hayatımda istiyorum dediği, dediğiniz bir e, enerjilerde görüyorsunuz ve başlıyorsunuz. E, ya evlilik, artık evliliğe doğru hazırlığa başladığınız gözüküyor. E, ve sizin için de bir konu bitmiş oluyor. Belki bir bekarlığı bitiriyorsunuz. Belki de evlilikle ilgili ayrılma kararıdır. Belki bu kavgayla evliliğiniz bitecek de olabilir ama evlilikte e, hani kavgadan sonra yine bir, bir araya geldiğiniz için e, belki de evliliğinizi kavgayla hakkınızı arayıp bir şeyleri dengeleyip tekrar evliliğinizdeki o kötü gidişatı bitirip yeni bir sayfaya da başlayabilirsiniz değerli izleyicilerim. Bir de bu hafta çok tutkulu olacaksınız, aşk dolu olacaksınız. Ee, çok sevdiğiniz biriyle böyle belki çok duygusal anlar, çok romantik anlar yaşayabilirsiniz. Aranızda soğukluk varsa onlar da bitebilir. Ölüm kartıyla bir şeyleri bitireceğiniz gözüküyor hayatınızda. Kötü bir gidişatı. Bakın makasla da gördünüz mü? Bitiriyorsunuz makasla da. Evet, bazı şeyleri de sanırım korkunuz var gibi gözüküyor bilinçaltınızda. Evet, kelebekle bir yenilenme çıkmış. Bir değişim, dönüşüm, bir yenilenme. Kendinizi yenilemek istiyorsunuz. Ya ruhsal olarak ya da e, ya da zihin olarak, beden olarak her yönde bir değişiklik, bir yenilenme var kendinizde. Hani kiminiz için bir ruhsal değişimdir, ruhsal değişim dönüşümdür. Ruhunuz belki arınacak, ruhunuz tazelenecek. Kendi ruhunuzun ne istediğini fark edeceksiniz. Yepyeni bir siz olacağınız ve geçmişi bırakacağınız gözüküyor. Belki de geçmişteki korkularınızı bırakıyorsunuz. Bazılarınız için gerçekten de fiziki bir dönüşüm gözüküyor. Kiminiz evlenebilir, kiminiz ayrılabilir, kiminiz yeni bir ilişkiye başlayabilir, kiminizin evliliği düzelebilir, evliliğinizde büyüme olabilir, bir çocuk gelerekten belki bir bebek, e, hayatınıza bir bebek gelir, ev, çekirdek aile olursunuz. Ya da belki birlikte yaşayacağınız insanlarla geniş aile de olabilirsiniz. Hani böyle bir sizde bir büyüme ve genişleme gözüküyor. Biraz da daha farklı bakış açısıyla bakacağınız gözüküyor bu hafta. Biraz daha olgun düşünceyle, biraz daha böyle kendinizi rahat hissedecek şekilde, kendinizi rahat, huzurlu, böyle taze hissederek bir dönüşüm yaşadığınızı göreceksiniz. Hani olaylara daha farklı bakacağınız gözüküyor. O kötü düşünceleri, korkularınızı, negatif düşüncelerinizi bitirdiğiniz, sildiğiniz, kesip attığınız gözüküyor. Bakın hem ölüm kartı hem makas. Korkularınızın neyse korkularınızı bitiriyorsunuz. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Aa, kartlarım kendisini attı. Ama bu açıldı, onu alalım. Kartların neden hepsi birden düştü böyle anlamadım. Sanırım birçok işler sizi mi bekliyor? Yığıldı kaldı mı yoksa?
Su sekizlisi denge kartı gelmiş. Ortalığı dağıttık. Umarım sizin de böyle bir şey elinizden kaymaz. Evet değerli yay burçları, su sekizlisiyle ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme demiş. Sanırım e, siz de bir ilerlemek istiyorsunuz iş konusunda. E, hani hem duygusal yönden hem ruhunuz bir şeylerde artık ilerlemek istiyor, büyümek istiyor, değişmek istiyor. Kendiniz için daha anlamlı olan bir iş yapmak istiyorsunuz. Ben nerede mutluyum, nasıl mutluyum, ruhum neyle mutlu, ben, benim duygularım tatmin oluyor mu diye bu hafta sanki böyle duygularınıza doğru yöneldiğiniz gözüküyor. Ve biriyle birlik olabilirsiniz. Belki ailenizle birlikte çalışmak istediğiniz, belki ailenizle böyle tamamlanarak, onlarla birlikte çatışma olmadan uzlaşarak rahat bir işte çalışmak istediğiniz bir haftada olabilir. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlarını ara demiş. Belki aynı görüşte olan arkadaşlarınızla bir işbirliği içerisinde hayallerinize doğru gitmek de istiyor olabilirsiniz. Belki de biraz önce dediğim gibi aileniz veya aile gibi gördüğünüz insanlarla birlik içerisinde çalışacağınız öyle bir planınızın olacağı gözüküyor. Ve zaten denge kartı da sizin kartınız biliyorsunuz. Ee, bu hafta dengeli ol diyor. Bir şeyleri abartma veya da bir şeyleri azaltma. Az veya çok, yani bir dengede ol. Ne az olsun ne çok olsun. Kendini dengeye al demiş. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat. Bakın işbirliği ve birlik diyor. Bir şeyle de işbirliği yapacaksınız. Ee, ya arkadaşlarınızla, ya ailenizle, ya aile gibi gördüğünüz insanlarla, kuzenlerinizle, akrabalarınızla, hani çok sevdiğiniz birileriyle e, onlarla birlik olun diyor galiba ama sadakatle tutunun. Ve bir zaman gelecek size, böyle denge ve ılımlı olduğunuz zaman, işbirliği içerisinde olduğunuz zaman o şekilde devam ederseniz, eğer dengeyi kaybetmezseniz o mükemmel zamanlamayı bekle diyor. O mükemmel zamanlarda size harika bir ödül geliyor, geliyor gözüküyor. Çünkü e, sizin yaptığınız bu davranışlar size güzel ödüllerle, mükafatla geleceği gözüküyor. Evet değerli izleyicilerim, sizin için yorumum bu hafta böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve benimle uyumlandıysanız alta yorumlarınızı bekliyorum. Evet, e, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yaylar.